Olmaz.
Abi ben bunu nasıl başarabiliyorum sürekli?
Ama o bilemedi bence. Ben de biliyorum.
Benim duyduğum şeyi tekrar etmem mümkün değil de.
Zaten.
Yani tamam.
Sor İbrahim. Ben vakıfım.
Canlı mı?
Canlı ne demek İbrahim? Eşya mı, eşya mı diye mi soruyorsun yani?
Yaşayan. Ha, eşya mı?
Eşya değil.
Bir çizgi film mi bu?
Varlık. Evet.
Ha. Yeni bir animasyon karakteri.
Hayır değil.
Eski.
Eski.
Aa, çok mu eski?
Aa değil.
O kadar da değil.
Orta.
Peki
Flintstones'la bu en yeni ne çıktı işte bilemedim.
o nasıl bir çıktı o bir de? Flintstones.
Dan tut. İşte şimdi en son bugün çıkan bir animasyon düşün, ortada duruyor.
Tam ortada duruyor. Anladım.
O biraz daha bize doğru ortada.
Anladım. Peki çocuklar için mi yoksa daha...
Çocuklar için ama benim eşim de çok gülüyor.
Eşinde çok gülüyor.
Evet.
Ha, eşinde gülüyor. O zaman komik bir animasyon karakteri.
Her animasyon dozunda komik yani. Hani o da var, drama da var. Aslan Kral'ın bir noktasında hayvan gibi ağlamadık mı?
South Park falan.
Özür dilerim.
Anladım.
Böldüm. Evet.
South Park'tan bir karakter değil.
Değil.
Onunla ilgisi yok.
Hayır daha sinema düşün.
Simpsons'ı daha sinema dışı.
Sinema düşün. Sinema.
Sinema düşüneyim.
South Park televizyon.
Evet, evet maalesef. Soğuk. Aa şey buzlu, buzcuk.
Ha, zaten. Aynen. Devre. Aynen.
Buzunk. O mamut.
Ha, ama işte karakter...
Aa, mamut değil şey ufak olanı. Kikiki olan.
Ha bu o değil mi? Aynen.
Tabii siz bilmem ne.
Ha o değil mi?
Sid.
Ta o işte o fındığı kovalayan.
Sid. Ha tamam işte Sid. Bunlar benim yavrularım falan yapan var ya.
Ha siz Türkçe.
Ay nasıl da yapamadım Yekta'dan sonra. Tersmiş efendim. Görelim.
Ne demek o?
Aa, o. Sen bilirsin bunu da.
Yapma ya.
Tabii tabii.
Müzisyen mi?
Değil.
Televizyonla ilgili birisi.
No.
Sinemayla alakalı öldü bu adam.
No. Evet.
Adam mı bu?
Adam.
Kim bu adam? <laughs> Yani Türk biri mi?
No.
Yabancı bir adam. Bu adam ünlü. Evet. Çünkü bir şey yaptı yani. Bu adam artist mi?
Artist.
Bu adam yönetmen.
No.
Bu adam müzisyen değil.
No.
Film yapmıyor.
No.
Ressam. Bu adam.
Yep. Evet.
Bu adam ressam. Bu adam natürmort. Ne çiziyor bu adam? Bu adam nasıl, ne güzel bir adam bu. 1800'ler mi bu adam? 1900'lerde.
Bunun yılını ben hatırlamıyorum şu an.
Avrupalı mı bu adam?
Avrupalı ama.
Çok ünlü mü bu adam?
Çok ünlü.
Van Gogh mu bu adam?
Evet. <laughs> Artist mi bu insan?
Tabii. Wow. Aynen.
Acayip bir sanatçı.
Büyük. Dev.
Ressam falan mı?
Hayır.
Değil. Müzisyen.
Tabii.
Tekerleme mi? Zeki Müren.
Oha, bu ne abi?
Oo!
Dertli gönüllere yani.
Tekerleme derlerse Zeki Müren abi, nasıl değil?
Merhaba.
Merhaba.
Ha, ben soruyorum.
Evet.
İyi mi? İyi biri mi? <laughs>
Tatlı biri diye biliyoruz.
Aynen. Sanatçı mı?
Evet.
Ünlü.
Ünlü.
Müzisyen.
Müzisyen.
Aa, öldü mü? Öldü mü?
Yo yo, hayatta.
Ben çok üzülürüm ölse.
<laughs>
Ben çok üzülür müyüm ölse?
Ha?
Kahrolur muyuz ölse?
Yo, sen kahrolmazsın da yani sonuçta bir ya genç de adam falan denir yani.
Olan birileri çıkar. Aynen. Rap müzisyeni değil.
No. Funk.
Funk mı?
Funk değil mi ya? Funk yapıyor.
Aa, yaşlı o zaman.
Yok yok.
Funk mı kaldı çocuklar?
Funk.
Bir grup mu bu?
Yo.
Up şarkılar yapıyor.
Evet, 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 evet.
Aynen. Up şarkılar yapıyorsa eğer...
Aa, birey.
Birey mi bu? Aynen.
Ama ben bildin diye düşündüm.
Evet.
Söyleyin buyurun.
Abi ben bilmiyorum yani. <laughs> Bilmiyorum.
Gerçekten.
Bruno Mars'ı biliyorum tabii ki yani biri yani o ama hani şarkılarını bilmiyorum.
Ha. Şarkılarını bilmiyorsun. Evet.
Hayır.
Can Bonomo patladı.
Özür dilerim, özür dilerim.
Buyurun. Ben de patlıyorum galiba.
Evet.
Türk mü?
Hayır.
Yabancı.
Yabancı.
Ressam.
Ressam.
Aa, gerçekten mi?
Evet.
Oo.
Evet.
Aslında ressam da değil.
Ressam.
Ressam.
Tamam.
Başka şeyler de yapıyor. Da Vinci.
Hayır, ressam ama başka bir şekilde de biliniyor.
Başka bir şekilde de biliniyor.
Evet.
Öldü mü? Rahmetli mi oldu?
Çoktan.
Çoktan. Çok ünlü bu.
Evet. Başka bir şekilde bilinmesi ama daha güncel.
Heykeli var.
Tabii.
Davut heykeli mi?
Aynen.
Michelangelo mu? Aa!
Sorun nerede çıktı?
<laughs> Animasyon bu.
Problem neydi çocuklar? Animasyon mu?
Aynen.
Aynen. Türk...
<laughs>
Niyetimiz kimseyi kırmak değildi.
Kimseye kırma.
Animasyon diyorsunuz, yabancı. Amerikan bir animasyon bu.
Aynen.
Bu yeni mi, popüler mi? Yeni mi?
Eski sayılmaz. Yani yeni ama bir 5 sene falandır herhalde.
Bu böyle hit olan anime filmlerinden mi? Yani böyle bir... Ano?
Anime değil ama şey, animasyon filmi.
Ha, Miyazaki kafası bir şey düşünüyorum.
Değil işte. Miyazaki değil. Anime deyince bizim kafamız...
Pokemon olacağım şimdi o zaman.
Yok.
Tamam. Ne arkadaşlar?
Animasyon.
Evet.
Sinema filmiydi bu.
Evet.
Birini yaptılar.
İkiyi de yaptılar.
Biz bir çizgi filme gittik sinemada ve ikincisine de gittik.
Evet. Evet. Üçü de mi var?
Garfield falan gibi.
Üçü de varmış.
Toy Story olmasın?
No.
Hayır değil. Komik mi bu? Güldük mü çok?
Güldük.
Ayıp mı? Küfürlü bir şey mi?
Yok.
Hayır değil. Ha?
Doğuşlu.
Dövüştü mü? Aa, Kung Fu Panda mı?
Evet.
Aynen.
Aynen ne ya?
Aynen. Aynen bence de.
Aynen.
Aynen şu bence de. Bence de.
Bence de aynen. Bunlar kopya mı aynı zamanda? Değil.
Hayır değil.
İnsan mı bu?
İnsan.
Hemen hemen değil.
Wow. Aynen.
Ha. Ya, yani iyi biri.
İyi biri.
Ha, peygamber gibi bir şey.
Estağfurullah. Yani bilmiyoruz. Hani ama hani...
Kim oğlum o? Peygamber gibi bir soru soru. Erkek mi?
Hayır.
Kadın mı?
Tabii.
Güzel bir kadın mı?
Evet.
Yaşıyor mu?
Evet. Yaşıyor be.
Böyle bu hayatı yaşıyor gibi.
Ben öyle düşündüm.
Müzisyen mi peki?
Müzisyen.
Çok müzisyenmiş.
Aynen.
Müzisyen mi? Çok dedim. Fade out ama. K'yi demedim.
Evet.
Türk müydü?
Hayır.
Madonna mı?
Yok. Daha.
Hayır da yakın. Celine Dion. Kim?
Yok ha yok yok.
Adele.
Değil değil yakın. Bak hemen aklı gitti oraya. Bir tık gel ama 5 adım gel yani. 5 yıl.
Ha, Beyoncé.
Coachella. Aynen. All the single ladies. All the single ladies, all the single ladies, all the single ladies, all the single ladies.
Abi bana bunlarla gel. Aa, Allah rahmet eylesin. Daha yeni yad ettik.
Türk mü?
Daha yeni yad ettik diyorum. Yani şey, Türk.
Ha yad ettik biz bu. Şu an bu gece burada yad edildi.
Evet evet. Yo, burada değil. Yani geçtiğimiz hafta mı?
Siz, ben bilmiyorum ki sizin kimi yad ediyorsunuz.
İşte ha, yani anma diyemedim, yad ettim dedim.
Ha tamam. Bir gün belki hayatta.
<laughs> Değil.
Yey.
Değil, değil, değil.
Ama
Değil, o değil.
o da aşağı yukarı.
Evet, o da aşağı yukarı ama o değil.
Tamam özür dilerim.
Ama yani yakın, çok adım.
Arkadaşlar merhabalar.
<laughs>
Can Bonomo ben. O konuda da bir değişiklik olmadı. Hala Can Bonomo'yum yani. Türk birisi.
Ama yakın. Evet evet, çok yakın. Yani iki adım sağa gel, bir adım geri gel, lank diye bulacağım.
Ha abi zaten Barış Manço'nun... Aynen tamam ben...
Sen zaten evet.
Özür diliyorum aynen. Arkadaş aynen.
Berbat yarıştık yine.
Evet kötüydü.
Alkışlıyoruz Can Bonomo'yu.
Arkadaşlar kötüydük.